Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizi baş döndürücü bir yolculuğa çıkaracağım. Hazır mısınız? Herkes sakin olsun ama bir şey söyleyeceğim. Tam durun durun, bir yerinde durun. Aslında yerimizde sabit duruyor gibi olsak da her şey dönüyor arkadaşlar. Hem de her şey. Ama farkında değiliz. Arkadaşlar sadece biz değil, sadece Türkiye değil, tüm dünya dönüyor, tüm dünya. Hani şu portakal rengine, portakala benzeyen dünyadan bahsediyorum arkadaşlar. Hani şöyle biraz kafasına basılmış bir portakala benziyor ama hadi hayırlısı. Yüz yuvarlak, toz toparlak olan dünya. Dünyamızın şekli arkadaşlar yuvarlaktır ve döner. Peki dünyanın döndüğüyle kalsak arkadaşlar gene iyi. Başka ne dönüyor? Dünyanın uydusu olan ve ondan daha minnak olan ay da hem kendi etrafında hem de dünyanın etrafında dönüyor. Hem ay bazen kaytarıyor gibi arkadaşlar, değil mi? Bir görünüp bir kayboluyor. Göründüğü her vakit de aynı değil sanki. Neden acaba? Biz onu sağda beklerken o bir an soldan ebe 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 diyor bir. Bazen minik ayımız dönerken dolunay oluyor. Pırıl pırıl, pasparlak, yüz yuvarlak. Bazen de geceleyin rüyalarımıza eşlik eden ay dede haline alıyor. Yani hilal. Bazen de yok oluyor, göremiyoruz arkadaşlar. Düşünün bir kere. Kardeşiniz önünüze dursa onu net görürsünüz değil mi? Ama azıcık uzaklaşsa, yana kaysa onu görmekte zorlanırsınız. Peki ya tam arkanızdaysa, boynunuzu çeviremiyorsanız onu göremezsiniz tabii, değil mi? İşte ayın dönümleri de böyle arkadaşlar, döngüler böyle. Şimdi ayı etrafında döndüren ve kendi etrafında durmadan dünya var ya, o dünya. O da güneşin etrafında dönüyor. Her şey dönüyor işte. Evet, her şey dönüyor. Güneş nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hani şu gökyüzünde çıplak gözle bakamadığımız, bakmayın da zaten gözünüze zarar. Parıl parıl parıldayan gündüzün bir yıldızı arkadaşlar. Isı ve ışık kaynağı yıldızımız. Evet, evrendeki milyarlarca yıldızlardan biri ama bizim bir tanemiz o, bir tanemiz. Güneş. İşin garip tarafı arkadaşlar, dünyanın etrafında döndüğü güneş de tüm gezegenleri, yani arkadaşları o etrafındakilerle beraber ve uydularıyla, o gezegenlerin uyduları, dünyanın uydusu neydi? Aydı değil mi arkadaşlar? O da dönüyor. Hadi onu geçtim. Güneşi de içinde barındıran ve çoğu güneşten de büyük milyarlarca yıldızlarıyla Samanyolu galaksisi de dönüyor.
Peki dünya dönüyor da ne oluyor arkadaşlar? Soruya bir cevap bulmamız lazım. Öncelikle dikkat edeceğimiz şey dünyanın kendi etrafında dönüşü, daha sonrasında güneş etrafında dönüşü. Şimdi bu görselden de hareketle şu soruyu soralım. Dünya kendi etrafında dönünce ne olur? Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Güneş ışığını aldığı taraf aydınlık olurken ışığı almayan taraf karanlık oluyor. Ve biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Kare takımındaki o bir şarkı vardı. Ne diyorduk ona? Gündüz, gece. Evet, gündüz mü, gece mi? Gökte güneş görünürse gündüz. Yıldızlara bürünürse gökyüzü gece. Baykuşlar ağaçtan bakarsa gece. Kırda kelebekler uçarsa gündüz. Mışıl mışıl uyuyorsak gece. Gökyüzü ışıl ışılsa güneşle gündüz. Evet arkadaşlar. Peki ya dünyanın güneşin etrafında dönmesine ne demeli? Dünya güneşin etrafında bir turunu tamamladığında da birçok şey yaşanıyor arkadaşlar. Bakın dikkat ediyor musunuz? Ne kadar da çok güzel bir döngü bu. Evet, neler yaşandığına bir bakalım mı? Dünya bir turunu tamamladığı zaman şu oluyor. Evet, bir yıl geçiyor arkadaşlar. 365 gün olan bir yıl geçiyor. Ve bu yılda 4 mevsim 12 ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, ve bu ayları şöyle bir bakacağımız zaman Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Aa, bu bir döngüye giriyor değil mi? Aynı o tur gibi. Arkadaşlar burada hepsinin ayrı renkte olması 4 mevsime işaret arkadaşlar. Şöyle onunla ilgili bir çalışmayı söyleyeyim size. Evet. Mesela biz şu anda yaz mevsimindeki Haziran ayındayız değil mi arkadaşlar? Buradan devam edelim. Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta ne oluyordu arkadaşlar? Güneş ışıl ışıl parlıyor. Bizi yakacak derecede nehirlere, denizlere akıyoruz. Ondan sonrasında gölgelik arıyoruz değil mi? Meyveler olgunlaşıyor, onları yiyoruz arkadaşlar. Eylül, Ekim ve Kasım'a gelince sonbahar yaşanıyor arkadaşlar ve Eylül biliyorsunuz bizim neydi? Okulların açılma zamanıydı. Ve yapraklar soluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aralık, Ocak, Şubat dediğimiz zaman kardan adamları görürüz. Yani kış mevsimi arkadaşlar. Özellikle doğuda yaşayan arkadaşlarımız bazı zamanlarda 2 metrelik, 3 metrelik, 5 metrelik karların arasında kalabiliyorlar. Deniz kenarında olan arkadaşlarımız Ancak fotoğraflardan, videolardan öğrenebiliyorlar. Evet, ilkbahara geldiğimiz vakit Mart, Nisan, Mayıs doğanın tekrardan canlanışı. Şurada kışta gördüğünüz ağaçlar var ya, kupkuru olan, çırılçıplak kalan ağaçlar yemyeşil oluyor arkadaşlar. Doğa yeniden yemyeşil bir hale geliyor arkadaşlar. Bu da Allah'ın çok güzel bir mucizesi arkadaşlar. Ölüden diriyi çıkartıyor sanki, değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili ben sizlere bir şarkı hazırladım. Alvin ve arkadaşları söyleyecek bunu. Lütfen bu şarkıyı dinleyin. Özet şeklindedir aslında. Sizin ezberlemeniz mevsimleri daha iyi anlamanızı da sağlayacaktır. Tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bir yılda dört mevsim var, bir yılda 12 ay. Her mevsimde illaki bulunur tabi üç ay. Açar güzel çiçekler, şu ilkbahar ne güzel. Mart, Nisan, Mayıs derler, hava tatlı sen de gel. Meyveler olgunlaşır, gelir yakıcı sıcak. Haziran, Temmuz, Ağustos, hayli serin suya ak. Yapraklar hep solarken, sonbaharda okulda. Eylül, Ekim ve Kasım, soğuklar başlamada. Kışların gelişini kardan adamlar söyler. Aralık, Ocak, Şubat, üşüttün daha neler. Bir yılda dört mevsim var, bir yılda 12 ay. Her mevsimde illaki bulunur tabi üç ay.